Bir önceki videoda bataryanın bütün bağlantılarını sağlamlaştırmıştık. Şu anda bataryada temassız hiçbir yer yok. Bütün her yerini lehimledik. Kontrollerini de yaptığımda hepsinden tetik alıyoruz. Ancak bataryayı ölçtüğümüzde de kırk almamıza rağmen gördüğünüz gibi kısa devre yaptırıyorum. En ufak bir kıvılcım atması dahi yok. Burada çatırt diye kıvılcım atması gerekiyordu. Yani voltaj var ama amper yok. Yani güç yok. Bunun scooter'daki tepkisi ise işte böyle. Şimdi yapmış olduğumuz lehimleri tek tek sökeceğiz. Hatta yapmamış olduğumuz lehimleri de sökeceğiz. Uçların birbirine değip kısa devre yapma ihtimalinin önüne geçmek için her söktüğümüz kablonun ucuna elektrik bantı sarıyorum. Arada sırada havya ucumuzu da pisliklerden arındırmamız gerekiyor. Şimdi bir tornavida yardımıyla yavaştan kaldırıyoruz. Şurada hala lehim var tutan. Bu lehimi de boşa çıkarttık. Şu anda söktüğümüzün hepsi, bakın burada şöyle ters çevireyim. Bakın B eksi, B bir, B iki, B üç, B dört, B beş, B altı, B yedi, B sekiz, B dokuz, bu B artı dediği de B on. Yani bu bunun on hücreli olduğunu gösteriyor. Bu da bizim B M S kartımızın on S olduğu anlamına gelir. Tabi bu B artı ve B eksi çatlamamıştı. Haliyle bunu buradan tornavida yardımıyla ayırmam gerekecek. Biraz güç kullanarak açmak zorunda kalacağım. Şunları keserken, çıkartırken biraz zorlandık. Yan keskiyle deneyeceğim sökmeyi. Ufak bir yan keskiyle çıkartabiliyoruz. Evet, kaldırdık. Şimdi son bağlantımızı da yan keskiyle kesip alabiliriz. Şimdi şunu bir kaldırıp herhangi bir sorun var mı yok mu bir kontrol etmek istiyorum. Bakın su teması oldu zaten şuralardan belli. Buraları ben temizlemiştim. Keza şuralarda, şuralar da öyle. Zımparalayıp temizlemiştim. Şurası çok kötüydü. Bakalım burada bağlantıyla alakalı belki sıkıntılı bir yer vardır. Gördüğümüz gibi bağlantıyla alakalı herhangi bir sorunumuz yok. Bütün pillerde puntalar sağlam. Herhangi bir kopma, çatlama filan olmamış. Şu pilleri bir kontrol edelim. Bakın yirmi beş volta yakın değer ölçüyoruz. Peki güç var mı? Bu kısa devre olayı normalde çok zararlı bir şeydir. Pillere de zarar verir. Allah korusun yangın çıkarma riski de vardır. Ben sadece siz görün diye yapıyorum.
Gördüğünüz gibi bataryalarda gani gani güç var. Nasıl kıvılcım çıktı? İşte olması gereken bu. Ama biz bu karttan bunu elde edemiyoruz. Her ne kadar karttan ümidimi kesmiş olsam da son bir şans vererek bütün bağlantılarını yeniden yaptım. Tabii bu bağlantıların hepsi eğreti oldu ve sağlam bir bağlantı yapmadım. Geçici olarak bir bağlantı yaptım. Şimdi ölçelim bakalım kaç volt alacağız karttan. kırk bir nokta iki. Tamam. Çıkışlarımızı kontrol edelim. kırk nokta beş. Bakalım deneyeceğim. Eğer ki bu yeni bağlantılarla da herhangi bir tetik vermezse kartımız çöp. Evet, basıyorum şimdi düğmeye. Tahmin ettiğimiz üzere geri gitti. Kartın değiştirilmesine artık kesin gözüyle bakabiliriz. Tamam. B M S kartımız bozuk ama ya pillerimiz? Bakın kırk bir nokta üç volt burada enerji var. Kart bir şarj elemanı değildir. Kart sadece dengeleyici bir elemandır. Yani bu pillerin bu cihazı bu halde çalıştırması gerekiyor. Bataryamızdan B M S kartını sökerek bunları buraya lehimleyerek düz kontak yaptırdık ve bu şekilde şimdi bir scooter'ımızı deneyeceğiz. Bismillah. Evet, scooter'ımız gördüğünüz gibi çalışıyor. Bu şekilde B M S kartı olmadan çalışması çok sağlıklı değil. O yüzden hemen kapatıyorum. Siparişini vermiş olduğumuz B M S kartı geldi. Ben otuz amperlik bir B M S kartı aldım. Volta V T bir normalde iki yüz elli wattlık bir motora sahip. Bataryamız ise otuz altı volt ama tam dolu olduğunda kırk bir voltu gösteriyor. kırk bir voltla iki yüz elli wattı çarptığımızda normalde on amperlik bir akım çeker. Ama bataryaya yüklendiğimizde, yani iki kişi bindiğimizde, yokuş çıkarken ya da ani kalkışlarda motor iki yüz elli wattlık motor altı yüz watt'a kadar güç çekebiliyor. Bu da yaklaşık yirmi beş amper demek. Ben bu hesapla otuz amperlik bir B M S kartı almıştım. Şimdi kartımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane, on bir tane kablo görüyorsunuz. Bu siyah olan eksi kablodur. Pildeki eksi yere bağlanır. Bakın pilin alt, artı ve eksilerine karıştırırsanız, ha, bunun neresiydi diye şöyle baktığınızda iki pile bağlı olan sadece burası var. Burası dörtlü. Arkasını çevirdiğimizde burası dörtlü. Hepsi birbirine bağlı. Burası da dörtlü şeritler halinde. Haliyle burası ikili. Demek ki bizim artı ve eksimiz burası. Normalde pillerin üstünde artı ve eksi kutupları yazar ama pilin geniş olan kısmı eksi, dar olan kısmı ise artıdır. Yani burası eksi, burası da artı. Bundan emin, emin olmak için artıya kırmızı probu, eksiye ise siyah probu dokunduruyorum. Bakın kırk virgül dört. Kırmızı her daim artıyı gösterir. Bunu ters çevirdiğimizde eksi değer elde edeceğiz. Demek ki şu anda ters tutuyorum. Artı burası. Bu kısa bilgiden sonra bataryanın üstündeki bağlantı noktalarına bir göz gezdirelim. B M S kartımızda on bir tane çıkış var demiştik. Şu eksi, eksi buraya gelecek şekilde toplamda on bir tane noktamız olacak. Burası B eksi diye geçer. Ondan sonra B bir, B iki, B ona kadar gider. Bazı yerlerde ise B artı olarak görürsünüz bunu. Şuraya B eksi diyorum. Alttan gelen B bir, şurası B iki, şurası B üç, şurası B dört, alttan gelen B beş, üstteki B altı, alttan gelen B yedi, üstteki B sekiz, alttan gelen B dokuz, bu da B on. B on, B artı olarak da geçebilir. Toplamda on bir tane bağlantı noktamız bu şekilde olacak. Bunların hepsini B eksiden başlayarak sırayla bağlayacağız. Yani B eksi, B bir, B iki, B üç, bu en son kablo buraya gelmiş olacak. İlk olarak B M S kartımızı sabitlemeyle başlayalım. Bunun için sıcak silikon kullanıyorum. Bir miktar elimizle bastırarak tutmasını sağlıyoruz. Şimdi kablo uzunluklarına göre keserek kabloların fazlasını kesiyorum. B eksiden başladım. Sırayla ikinci kabloyu aldım. İkinci kabloyu şuraya getiriyorum. Kesme işlemini yaparken çok dikkat edin. Yanlış kabloyu keserseniz kısa kalacaktır. Bu iki idi. Bu üç. Şu dört. Alttakiler kırmızı. Zaten bakın ben önceki bağlantılarını sökmedim. Sökeceğim bunları. Kendi alttaki kabloları da kırmızı. B M S kartındaki kablolar da kırmızı. Ha tabii bu illaki kırmızı olacak diye bir şey yok. Ben de bilmiyorum. İlk defa B M S kartı aldım. Ama bunu da bu şekilde. Diğer kartlara da baktığımda renklerinin böyle olduğunu gördüm hep. Kabloyu bırakmadan karışmasın diye hemen bir yanındakini alıyorum. Burası B üç. Burası da B dört. Lehimi pillerin üstüne atmak istemiyorum. Çünkü sıcak ve pillere zarar gelmesin diye devrenin ortasına yapacağım. Şimdi B beşi takacağım ama B beşin uzunluğu kısa geldi. Kısa geldiği için ya bunu buradan götüreceğim. Şöyle götürebilirim aslında. Bunu kesmeyeceğim. Şimdi B altıya geçiyorum. Aynı şekilde B altıyı da iki pilin arasına atayım. Bu B altımız hiç bırakmadan B yediye geçiyorum. B yedimiz şu aşağıda. sekize geçiyorum. B sekizimiz burada. Hazır lehimi falan da atılmış zaten. B dokuz ve son kablomuz B artı ya da B on.
Aradan bir gün geçti ve ben bu esnada lehim videosunu kaybettim. O yüzden kısaca bir özet geçeceğim. Burada on bir tane kablomuz var dedik. Siyah B eksi dedik ve diğer tarafta da kırmızı sarı kırmızı sarı diye on tane kablomuz devam ediyor. B eksiyi şuraya bağladık. Ondan sonra kırmızı sarı diye devam edeceğiz. Kırmızımızı alttaki kabloların hepsi bakın kırmızı. Üstteki kablolar ise sarı. Kırmızı B birimiz burada. Sarı B ikimiz burada. Kırmızı B üçümüz burada. Sarı B dördümüz burada. Kırmızı B beşimiz hemen sonunda aşağıda burada. Artık bataryanın diğer tarafına geçiyoruz. Sarı B altımız burada. Kırmızı B yedimiz burada. Sarı B sekizimiz burada. Kırmızı B dokuzumuz burada. Ve son B on ya da B artı sarı kablomuzu da buraya lehimledik. Tamam, bataryamız hazır. Ancak şarjı ve cihazı besleyen kabloyu henüz takmış değiliz. Şimdi bunları takacağız. Kartın üstündeki B eksiden pilimizin eksi kutbuna bir kablo çekmiştik. Bu split bir B M S devresi, yani ayrık bir B M S devresi olduğu için şarj kablosunun eksisi C eksiden gelecek. Cihaza giden kablonun eksisi ise P eksiden gelecek. Ve scooter'a giden kablonun eksisini B M S'ye bağladık. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. Artı uçları pilin artı kutbuna lehimlemek. Bu kablolar kalın olduğundan dolayı lehim işlemi biraz zor olabiliyor. Ayrıca biraz uğraştıracağını düşündüğüm için ve diğer kablolara zarar vermesin diye şöyle kabloların üstüne kağıt bant çekiyorum. Ben de şurada çalışacağım. Son olarak artılarımızı da buraya bağladık. İkisi de sağlam duruyor. Şimdi deneme vakti. Önce güç kablomuzu bağlıyorum. Bismillah. Evet. Bu ses bataryada güç olduğunu gösteriyor. Şimdi de şarj kablomuzu bağlıyoruz. Önce kalın olan cihaza giden kabloyu bağlıyoruz. Sonra da şarj kablomuzu bağladık. Şimdi önce bir şarjını deneyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi yeşil ışık yanıyor. Şarja taktığımda bunun kırmızıya dönmesini bekliyorum. Güzel. Kırmızıya döndü. Şimdi bunu çıkartıp bir de cihazı çalıştıralım. Şimdi cihazı test ediyoruz. Bismillah. Evet. Cihazımız da çalışıyor. Güzel. Tabii bunu bu şekilde bırakmayacağız. Esas testimizi yolda yapmamız gerekecek. Cihazın güce bindiğindeki tepkisinin nasıl olacağını gerçekten merak ediyorum bu yeni B M S kartı ile. Pilimizin üst ve altlarını kapatmak için orijinalinde de olan şu plakayı kullandım. Şimdi tamamen yalıtım sağlamak için ise streç kaplayacağım. Birkaç kat streçle doluyorum.
Aynı şekilde şu taraftan da birkaç kat dolayacağım. Şimdi pilimizi ters çevirdim. Birkaç kat da diğer taraftan dolayacağım. Son olarak bataryanın vidalarını sıkıyorum. Ondan sonra da kapağın vidalarını sıkıyorum ve işlemi bitiriyorum. Yolda yapmış olduğum testlerde bataryanın kart bozulmadan önceki haline dönmüş olduğunu gördüm. Menzilde herhangi bir değişiklik olmadı. B M S kartından menzil ile alakalı herhangi bir değişiklik olması da zaten beklenemez. Daha öncesinden batarya tamiri ile alakalı üç video çekmiştim. Bu da dördüncü video oldu. Umarım bu içerik de faydalı olmuştur. Beğendiyseniz bu içeriklerin daha fazla kişiye ulaşması için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. İçeriklerim ilginizi çekiyorsa abone olmayı da unutmayın. Ben Furkan Genç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.